Son yıllarda birçok belediye hobi bahçesi projesini hayata geçirdi. Herkes uygun aidatlarla meyve, sebze ya da çiçek yetiştiriyor. İstanbul'da bir siteye ait olan hobi bahçesini ise sadece konut sahipleri kullanabiliyor. İşte 900 hobi bahçesinden renkli görüntüler.
Uzaktan bir masal diyarını andırıyor. İçerisi de dışarısı kadar renkli. Kimi gül buduyor, kimi sulama yapıyor, kimi ise ektiğini biçiyor.
Domates, salata, biber, çilek, kavun, karpuz dahi ekiyoruz burada.
Bu pazar günü de bahçemizde bunlarla uğraşıyoruz. Çileklerimizi yetiştirdik, meyvelerini verdi.
Görüntüler Başakşehir'den. Bu siteye ait bir de hobi bahçesi var. Her konut sahibi kendi bahçesini kullanıyor. Mesai çıkışı ve hafta sonunu iple çekiyor.
Küçük bir köy gibi.
İşten çıkınca direkt buraya geliyorum. Yani bir yazlığı aratmıyor burası.
Bölgede toplam 900 hobi bahçesi bulunuyor. Her yer botanik park gibi. Birbirinden renkli çiçekler, bitkiler, meyve ve sebzeler var.
Hobi bahçelerinde artık emeğin ortaya çıktığı zaman bu sokağın en dikkat çekici noktası işte burası. Şifa kaynağı olan karadut yetişmiş ve ağaç da dolu dolu.
Burada mesela kitap okuyorum, müzik dinliyorum. Hafta sonları çocuklarımla vakit geçiriyorum.
Bizim bunlar çocuklarımız gibi, biliyor musunuz? Biz boş zamanlarımızda vaktimizi burada geçiriyoruz.
Hobi bahçelerinde komşular sürekli dayanışma halinde, hatta bahçeyle uğraşamayan, vakti olmayan komşulara da yardımcı oluyorlar. Burası da Yaz Aydın ailesinin hobi bahçesi. Tüm aile üyeleri çalışıyor.
Çayımızı çorbamızı içtiğimiz, akşamlar iftarlarımızı yaptığımız, çocuklarımızın eğlendiği küçük bahçelerimiz.
Bu güllerimiz yaklaşık 3 senelik güllerimiz.
Evet, bir başka renkli bir hobi bahçesine geldik. Kolay gelsin abi.
Sağ olun, teşekkür ederim. Belliyoruz. Arıklar açacağız. Biraz sebze ekeceğiz.
Site sakinleri o bahçelerden ücretsiz faydalanıyor ama yeterli bakımları yapmak şartıyla.